Merhaba. Panomuza ortak bir çalışan e, eklemek, spesifik bir kişiyi eklemek için ne yapacağız ona bakalım. Bunun için paylaşa tıkladım. O kişinin davet etmek istediğim kişiyi Add Members'a tıklıyorum ve buraya ismini yazıyorum. Daha önceden tabii Padlet'te bir hesabının oluyor olması lazım bu kişinin. Ya da o kişinin e-maili varsa biliyorsak onu da yazıp Padlet'e davet ediyor olabiliriz. Şimdi ben ay seçtim ve bu kişi hangi haklarla benim panomda olacak? Şimdi bakın burada bana dört tane ayrı seçenek varmış. Okuyabilir. Zaten Türkçe, sizler de okuyabilirsiniz buradaki mesajları. Sadece bunun içindeki mesajlarımı, içerikleri okuyabilir, herhangi bir düzenleme, silme vesaire işlemi yapamaz. Yazabilir. Burada da mevcut bildirileri görebilir. Onların içine o konuyla alakalı içerik ekleyebilir. Başka da bir şey yapamaz. Can Edit'te de başka kişilerin de bildirimleri, yani yazdığı içerikler üstünde değişiklik yapabilir, oynayabilir. Ama Padlet'in ana tasarımını değiştiremez. O panonu yönetebilir de de benim gibi oradaki görüntüleri, yani içerikleri görüntüleyebilir, yeni gönderimler ekleyebilir, başkalarının gönderilerini silebilir, başka kişileri de panoya davet edebilir. Yani bir yönetici gibi yönetiyor olabilir. Ben bunu sadece bu kişiyi panomun içine içerik eklemesi için, yani görme amaçlı değil, içerik eklemesi için yapacağım. Örneğin ben bir ders materyali oluştururum. Ders materyallerini öğrencilere sadece çalışmaları için diye vereceksem benim hazırladığım konuyla ilgili, o zaman benim bunu verirken okuyabilir diye yollamam mantıklı. Eğer onlardan herhangi bir geri dönüp bir geri bildirim, yaptıkları çalışmayı buraya koymak gibi bir e, aksiyon almak istiyorsam o zaman yazabilir olarak bunu bırakıyor olmak lazım. Ben şimdi bunu yazabilir de bıraktım. Ayçin Güzey yazabilir ve kaydet dedim. Otomatikman panomun daveti bu kişiye gitmiş oldu.